Vatandaşlarımızın sayısı 79. Burada da diyoruz ki hastanede yatanların da bir an önce acil Cenab-ı Hak'tan acil şifalar diliyorum her birine ve inşallah bir an önce de sağlıklarına kavuşurlar ve hepsi yuvalarına, ailelerine bir an önce dönerler. Toplam sahada çalışan personelimize yine baktığımızda 120.344 bugün an itibariyle ben yine her birine iletiyorum. Köylere bugün daha yoğunlaşmış durumdayız. Yine çalışmalarımıza baktığımızda, detayda baktığımızda özellikle Osmaniye ve Kilis ve Şanlıurfa'da arama kurtarma çalışmalarının tamamlandığını buradan izle ve yine Diyarbakır, Adana ve Osmaniye'de de çalışmalar büyük oranda arama kurtarma çalışmaları tamamlanmıştır. Dolayısıyla elimizdeki yine imkanları da diğer illere odaklandırmış durumdayız. İnşallah oralarda da bir an önce tüm çalışmaları tamamlamayı ümit ediyoruz. İş makineleri önemliydi ilk günlerde, hala önemli. An itibariyle de baktığımızda yine sahada 12.241 aracımız var. İş makineleriyle birlikte. Bu bir anlamda Türkiye'de araç takip sistemine araçların üçte birinin, bugün mecliste de ifade ettim, üçte birinin afet bölgesinde olduğunu, vinç olayı genelde hep dikkatlerdeydi. 933 an itibariyle diğer detaylara buradan soru olmadığı sürece istemedim. Tabii hava araçları, deniz araçları ve kara araçlarını bütün yoğunluğumuzla kullanıyoruz. Burada baktığımızda 81 uçak ve 79 helikopterle havadan faaliyetlerimiz çok yoğun şekilde devam ediyor. Hamdolsun hava şartları da hava araçlarını kullanmamıza müsaade ettiği için çok daha yoğun, hem lojistik destek hem sahaya intikalde hızlılık ama aynı zamanda da özellikle yardımların ulaştırılmasıyla alakalı özellikle ücra köşelere bize çok ciddi bir esneklik ve hız kazanmış durumda. Yapılan sorti sayısına baktığımızda 2293 sorti yapılmıştır. Çok ciddi bir operasyon. Ve yine ilaveten gemilerle bu faaliyetleri de denizden de yürütüyoruz 22 aracımızla.
Ayrıca Türk Hava Yollarımız var. Bu biraz önce ifade ettiğime ilave olarak bugüne kadar 177 seferde Türk Hava Yolları yapmış durumda. 82 bin vatandaşımızı ve görevli ekibi ücretsiz olarak taşımıştır. Ayrıca 46 kargo seferinde de 3245 ton malzeme taşımıştır. Buradan yine tüm birimlerimize, kurum kuruluşlarımıza, Türk Hava Yollarımıza, şirketimiz ve tüm diğer kurum kuruluşlarımıza, şirketlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Beslenme konusunda tüm iller, ilçeler de ulaşmadığımız hiçbir yer yok ve köylere yoğunlaşmış durumdayız yine. Bugün gün içerisinde öğün olarak baktığımızda 1 milyon 300 bin kapasiteye ulaştık. Bu kapasiteyi hala da artırmak üzere devam ediyoruz. Hamdolsun burada afetzedelerin yanında olmak istiyoruz. Çünkü bugünler beslenmede ve barınmada arama kurtarma ne kadar barınmanın da bir o kadar önemli olduğu günleri yaşıyoruz. O açıdan özellikle beslenmeyi sizlerin getiriyorum. Burada size verdiğimiz rapor aslında bizi de motive eden bir rapordur. Çünkü sizler vasıtasıyla aslında biz kendimizi sizlerin huzurunda aslında bir hesaba çekme fırsatı buluyoruz. Her gün daha Kızılay yine başta olmak üzere, Milli Eğitim Bakanlığımız başta olmak üzere, sivil toplum kuruluşlarımız başta olmak üzere hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Yine bunlar sahadaki seyyar mutfaklar, mobil fırınlar ve ilgili tüm tesislerine kadar, ikram araçlarına kadar tesislerimiz var sahada. Yine barınma ile ilgili çalışmalarımız, bu da hızla devam eden çalışmalarımız. Milli Eğitim Bakanlığı ve üniversiteler boyutundaki barındırdığımız sayı 461 bine ulaşmış durumda. Onun dışında yine tahliye operasyonlarımız devam ediyor. Şehir içerisinde yaptığımız barınmalar devam ediyor. 800 bini aşmış durumda. Tahliye operasyonuna da baktığımızda yaklaşık 40 bin civarında dün akşam itibariyle ilan ettiğimiz metotla, sistemle bu tahliye operasyonları yapılıyor ve devamı da gelecek. Yine hasar tespit çalışmalarımız yoğun olarak başlamış durumda ve bu çalışmalar çok daha artarak devam edecek bundan sonra. Yani sadece yıkılan binalar şeklinde bugüne kadar ifade ettiğimiz kamuoyumuzla paylaştık. Yıkılan, acil yıkılacak, az hasarlı olan veya hasarsız binalarımız şeklinde çok detaylı şimdi çalışmalar başladı. Zaten ilk günden başlamıştı ama sonuna, arama kurtarmanın son aşamalarına gelindiğinde bu artacaktı. Şimdi çok yoğun olarak 750-800 ayrı ekip sahada faaliyet göstermekte. İnşallah bu çalışmaları da en kısa sürede tamamlayacağız. Çünkü bir sonraki aşama için bunlar son derece önemli. Kalıcı konutların bir an önce tesis edilmesi ve afetzedelerimizin tekrar depreme açısından yaraların hızla sarılması açısından son derece önemli. Tabii yine bu aşamada önemli olan bir başka konu defin işlemleri. Burada da yine tüm il ve ilçelerimizde çok yoğun şekilde dışarıdan da destek vererek her alanda ihtiyaçların giderilmesi, sadece sağlık boyutu da değil, Sağlık Bakanlığı bünyesindeki çalışmalar da değil, ama olayın adli sürecinin de içerisinde dahil olduğu ve sonrasındaki fiili definlerin de dahil olduğu tüm süreç zincir başta çok sıkı şekilde tüm il ve ilçelerimizde ve köylerimizde yakın şekilde çalışılmaktadır. Burada defin hizmetini verdiğimiz, defnettiğimiz her bir vatandaşımızın, her bir kardeşimizin, afetzedenin kimliklerinin tespit edilmesi ve nereye defnedildiklerinin belirli olması, bunların kayıtlı tutulması son derece kritik. Bu sürecin tamamını standart bir şekilde tüm sahada takip ediyoruz. Yine her gün neredeyse bilgisini verdiğimiz ulaştırma alanında şu an itibariyle bir sorunumuz yok. Özellikle sahaya lojistik destek vermek anlamında enerjide, elektrikte ve doğalgazda kontrollü şekilde her ikisini de veriyoruz. Doğalgazdaki ana iletim hatlarındaki sorunlar, bakım onarımlar tamamlanmıştır. Önceden de ifade etmiştik. Kontrollü şekilde hem elektrik hem doğalgaz verilmekte ve özellikle de tedbir amaçlı teyit edildikten sonra verilmekte. Bazı yerlerde henüz elektrik veya doğalgaz yoksa bu tedbir amaçlıdır. Henüz verilmenin oraya güvenli olmadığından dolayıdır. Arıza kaynaklı değil.
Akaryakıt konusu şu anda yine yoğun olarak sahaya akaryakıtı sevk etmeye devam ediyoruz. Haberleşme alanında yaşadığımız sıkıntılardan bazıları özellikle bölgeler veya arama kurtarma çalışmalarının devam ettiği yerlerde yine tedbir amacı talep edilmekte. Kesildiği zaman yine bu haberleşmeye negatif olarak yansımakta ama kurtarabileceğimiz her bir can buna değecektir diye düşünüyoruz. Psikososyal destek hizmetlerimiz ve aynı şekilde hem Aile Bakanlığımız bünyesinde ama aynı şekilde de yine hem defin hizmetlerinde hem de manevi boyuttaki destek hizmetleri Diyanet İşleri Başkanı olarak yine sürdürülmekte. Onun dışında ifade edeceğim konular havaki.